Merhabalar Kubilay Hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar Zeynep, nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam, teşekkür ederim. Biraz heyecanlıyım. İlk diş çekimimiz oluyor. Siz neler hissediyorsunuz?
Nasıl olsun, Bahçeşehir Üniversitesi Diş Hekimliği ve Tıp Fakültesi'nin önlük giyme töreni var. O yüzden biz de dekan hocamızı da ziyarete geldik, Merter hocamızı. Dışarıda manzarayı görünce de bir video çekelim dedik. İyi oldu bence, bakalım inşallah ailelerimiz de bundan memnun olurlar.
İsterseniz konuya geçebiliriz.
Evet, geçelim.
Bugün çocuklarda tetik parmak hakkında konuşacaktık hocam. Neler söylemek istersiniz?
Tetik parmak aslında daha çok yetişkinlerde görülen bir durum. Bebeklerde, çocuklarda çok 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 nadir gözüken bir durum ama genelde gözükürse de konjenital, yani aslında doğumsal bir sebeple ortaya çıkıyor. Yetişkinlerde genellikle elin avuç içerisinde mikrotravmalar dediğimiz tekrarlayan bazı hareketlerin aşırı yapılması ya da yaptığı işe yönelik olarak kullandığı bir takım cihazların el içerisinde sıkılmasıyla o bölgeye gelen yüklenmeler nedeniyle avuç içinden parmağa doğru gelen kirişlerin sıkışması durumudur. Bunu biraz daha açmak istiyorum ben. Kiriş derken kastettiğimiz şu: parmakları hareket ettiren bütün kaslar ön kolumuzda bulunuyor. Ve ön koldan bu kaslar el bileğini geçip avuç içine geldikleri yerlerde tendon dediğimiz kirişler halinde ele doğru ilerliyorlar ve eldeki kemiklere yapışıyorlar ve bize kapama ve açma hareketlerini yapmamıza neden oluyorlar. Ve bu tendonlar tam olarak avuç içinin bittiği, parmakların başladığı bölgelerde bir takım kılıfların altından geçiyorlar. Yetişkinlerde az önce bahsettiğim bu sıkma hareketlerini fazla yaptıkları, özellikle mesleki nedenlerle fazla yapan insanlarda buraya yüklenmelerle bu kılıflarda kalınlaşma oluyor ve altından geçen kirişlerin hareketini engelleyecek tarzda sıkışmalara neden oluyor. Çocuklarda ise özellikle baş parmakta, tam olarak parmağın kökünde bulunan kılıfın, bizim A1 puley dediğimiz kılıfın doğuştan sert olması nedeniyle altından geçen kirişin kas lifinin hareketini engellemesi, yani parmağın şu bükücü hareketini engellemesi ya da büküldüyse, bu şekilde kaldıysa açma hareketinin engellenmesi şeklinde ortaya çıkıyor.
Hocam, aileler çocuklarında tetik parmak olduğunu nasıl anlayabilirler? Belirtileri nelerdir?
Az önce de bahsettiğim gibi bu baş parmağı gösteriyorum çünkü bebeklerde özellikle baş parmak etkileniyor. Parmağını bükülü halde şu şekilde kalır bebeğin. Çünkü kas lifi burada sıkışmıştır, açamaz. Çok büyük olasılıkla böyle, çok nadir, ben bir iki kez gördüm. Açık kalıp buradaki kılıf izin vermediği için bükülmesine bükülemeyen parmak. Yani parmağın şu rahatça yaptığımız kapama ve açma hareketini bebek yapamaz. Genelde de şöyle kalır. Parmak bu şekilde olunca aileler endişeyle bize geliyorlar ama endişeye gerek yok. Az önce de belirttiğim gibi parmağın bittiği, avuç içine girdiği bölgede parmağıyla ellediklerinde burada zeytin tanesi gibi bir nodül hissedecekler. İşte o tendonun sıkıştığı yer. Parmağı açmaya kalktıklarında açamadıklarını ya da tersi durumda kapamaya çalıştıklarında kapayamadıklarını görecekler. Bu durumda bize gelmelerinde fayda var. Ama yine de endişeye gerek yok.
Hocam, ailelerin en merak ettiği ve endişelendiği diğer nokta ise tedaviler. Çocuklarda tetik parmaklarda tedavi nasıl olur? Direkt cerrahi mi olur?
Hayır. Bütün videolarımda da bahsettiğim gibi bebeklerde, özellikle bebeklerde ve çocuklarda bizim tedavi seçeneklerimizi artıran bebeklere ait özellikler var. Çok rahat bir şekilde verilen cerrahi dışı tedavilere uyum sağlama yetenekleri var bebeklerin. Burada da yapılacak olan şey aslında bir nevi fizik tedavi ama bunun için özel bir fizyoterapi merkezine gitmelerine gerek yok. Bize geldiklerinde ben nasıl yapacaklarını gösteriyorum. Parmağı tutup çok sert olmamak kaydıyla, çok nazik olmaya da gerek yok. Kapama, açma. Sürekli kapama, açma. Burada sıkışan tendonu sürekli hareket ettirdiğinizde bu bölgedeki kanalın yavaş yavaş genişlediğini biliyoruz. Ve %90'ın üzerinde sürekli hareketle bu kılıfın gevşediğini ve tetik parmağın çözüldüğünü ailelerde göreceklerdir.
Peki hocam, ne zaman cerrahi yapıyoruz?
İşte bu dediğimiz hareketleri yapmaya başladılar ama aradan 2-3 hafta geçti ama hiçbir şekilde parmak hareket etmiyor. Parmağın uzun süre tek bir pozisyonda hareketsiz kalması hiçbir zaman tercih ettiğimiz bir durum değil. O zaman tekrar bize başvurmalarını istiyoruz. Ben de muayene sırasında parmağın hafif zorlamaya rağmen açamadığımı görürsem cerrahi müdahaleyi tabii ki öneriyorum.
Hocam, cerrahi müdahalede neler yapıyoruz? Biraz bize açabilir misiniz?
Tabii ki. Cerrahi müdahale aslında çok basit bir işlem ama tabii ki bir bebeğin gene de ameliyathaneye girmesi, annenin ondan kısa bir sürede olsa ayrılmasını gerektiren bir durum olduğu için hassas bir durum. Bunun farkındayım ama bunun da başka bir çaresi yok. Bu iş ameliyathane yapılmak zorunda. Bazen yetişkinlerde lokal anesteziyle yapabiliyoruz ama bebeklerde bu mümkün değil. Bu işlem o yüzden ameliyathanede oluyor. Ameliyathaneye aldığımız zaman bebek uyuduktan sonra çok ufak parmağın avuç içine girdiği kısımda, o kılıfın tam sertleştiği bölgeden ufak bir insizyonla girip sertleşen kılıfı keserek gevşetmemiz gerekiyor. Bunu gevşettiğimiz zaman tendonun çok rahat hareket ettiğini ve hareketin tamamen tekrar kazanıldığını görüyoruz.
Hocam, ameliyat sonrasında dikkat edilmesi gereken noktalar var mı? Varsa nelerdir bunlar?
Tabii ki var. Ameliyat oldu diye o eli hareket ettirmeden bir tutma gibi bir işlem kesinlikle istemiyoruz aileden. Hemen ameliyat sonrasında zaten çocuğu engellemek çok kolay bir iş değildir.
Bol bol hareket öneriyoruz. Parmağı kapama açma, kapama açma, sürekli hareket. Çünkü o kılıf yine de biz aradan bir parça çıkarıp ucuca gelip tekrar sıkışmayı engelleyecek bir şekilde cerrahi yapıyoruz. Ama yine de çocuklar tamamen o kılıfı onarıp tekrar sıkışmaya neden olmasın diye kılıf kendisi iyileştiğinde gevşek kalması için sürekli hareket çok önemli. Cerrahiden sonra sürekli hareket.
Hocam, en çok merak edilen sorulardan bir tanesi de çocuklarda tetik parmak yeniden oluşur mu? Bu durumu engellemek için neler yapmalıyız?
Burada bahsedilen cerrahiden sonra ise cerrahiden sonra genelde tekrar etmez. Az önce söylediğim gibi cerrahi sonrası sürekli hareketi sağlayabiliyorsak genelde tekrar etmez. Ama fizik tedavi dediğimiz yani hareket edip çocuğun rahatladığı ama fizik tedavinin sonlandırdıktan sonra tekrar oluşabildiği nadir vakalar var.
Tedavi edilmezse neler olur? Kalıcı bir hasar oluşturur mu?
Eğer ki parmak söylediğim gibi belli bir pozisyonda kalmışsa tedavi şart. Özellikle de cerrahi tedavi. O parmağı hareketi tekrar kazandırmak lazım. Ama hareket halinde takılıyor, zorlanıyor gibi bir parmak varsa bunda tabii ki fizik tedaviyi zorlamakta fayda var.
Hocam az önce de bahsettiniz. Genelde birinci parmakta oluşur. Başka parmaklarda görme ihtimalimiz var mı?
Çocuklarda çok nadir. Yetişkinlerde ise genellikle avuç içini dediğim gibi o aletlerin sıkmasıyla ilgili olarak diğer parmaklarda görülme olasılığı daha fazla.
Son sorumuz hocam. Sadece parmağın hareketini mi engeller yoksa başka sonuçlara da yol açar mı?
Erken dönem için sadece parmağın hareketini engeller ama siz cerrahi aşamaya gelmiş, parmak hareketi kısıtlanmış, o parmak uzun süre o şekilde kalırsa tabii ki başka problemlere, kontraktürlere, eklemdeki kireçlenme dediğimiz artroz durumlarına neden olabilir. Ama hiçbir zaman o düzeye gelmesine izin vermeyelim.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili aileler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.
Bunlar da rutin uygulamalar.